Bölüm 26'ya hoş geldiniz. İyi seyirler.
And I was safe and sound.
Şöyle dostlar, Ceyhun kankama artı 1'den artı 3'e atacağız. Parayı da direkt verdi. Hadi bakalım kaç gelecek. Şöyle bayağı yazıya da artı 2 oldu. O güzel. Çok güzel gelmiş. 4'e 6 gelmiş. Çok güzel gelmiş. Sonu bakalım kaç yapacağız. Bir 4 daha gelirse harika olur. Sonunda artı 3 oldu. Hadi bakalım kaç gelmiş. Oo. Oo, çok iyi gelmiş. Harika. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Yakışır. Şimdi dostlar geldim. Bizim bir zırhımız vardı ya, Efsun atmıştık bunu. Dedim belki buradan bir Efsun çıkartabiliriz. Şöyle. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Ruh taşı, ruh taşı. A2 açıldı, unuttum. Şöyle bir üçlü Efsun çıksa. Aha. Çok zor bir şey ama. 3 arttırma güzel. 3 arttırma kafi. Şöyle beyaz inci, ayazüstü, zihin taşı, hız iksiri, ejderha sandığı. Bu beşli böyle. Şöyle bir daha açıyoruz. Bir ejderha sandığı daha. Güzel. Havai fişek, şeftali, şarap, şarap, Çin havai fişek. Kötüydü bu. Güneş, ayazütü, ejderha sandığı, havai fişek, nemere yumurtası. Hemen sizlerin gözü önünde şu şeyleri de çekelim. Şöyle bir vana olması lazım. Şöyle bir tane çektik. Bir tane daha çektik. Evet, sadece 3'en paramız kaldı. Hız iksiri, havai fişek, şarap. Lan bir şey at. Hiçbir şey kazanamadın ne ya? Hah, Efsun artılı. Pet kitabı sandığı. Hız iksiri. Ejderha sandığı. Zihin taşı. Hadi son iki kahramanlık madalyası. Ayazütü. Evet. Şunu da açtık. Hayalet kitabı. Şu 4 kor 5 fonu çıkaracak mı? Bakalım Yakut alırsak çıkar büyük ihtimal. Dostlar şöyle şu kadar bir altyapı oldu. Şöyle elmastan başlayalım. Tık geçmedi. Bir tane yakut atayım. Tık geçmedi. Bir daha yakut. Ananı satayım.
Girdi. Ya bu nasıl bir şanssızlık ya. Vallahi nasıl bir şanssızlık bu ya. Şaka gibi ya. Girdi bize vallahi şu an. Kaç won? Vallahi girdi ya. Aha bu da girdi. Aman tövbe. 1 won, 2 won, 2,5 won. Şunu atmasaydı ya of abi kafayı yiyeceğim. Bu altın kralı biz niye açıyoruz ya? Vallahi lanet ettim. Kayıt dışı biraz küfür attıktan sonra şu zırha bir tane atalım bakalım. Tık. Ne geldi? 1000 HP, A CP'miş. HP absorbe olsa güzel olurdu ha. HP absorbe olsa iş yapardı. Satardık güzel hidracılara. Olmadı. Dostlar 2 vana bir tane 20 şeytanlı küpe alıyoruz. Ticaret videomuza ekleriz. Dostlar 17.5 M'den şu kadar bir hidra topladım. Dedim ki deneyelim şansımızı, hani ne kaybederiz? Bakalım neler çıkacak. Kötü ruh çok güzel, 40 M. Hatta şöyle kötü ruhu şuraya alalım. Mücevher geçiyorum. Kötü ruh yine çok güzel. Bilgelik, kutsama. Kötü ruh bir daha çok güzel. Şöyle metal falan da çıksa çok temiz olur. Kötü ruh yine güzel. Totalde kaç won verdik? En son hesaplarım onu. Şimdi açalım. Bakalım metal alabilecek miyiz? 33 adet hidra sandığı açıyoruz. Bir metal çıkar bence ya. Şöyle kötü ruh atmıyor bu sıralar. Hadi abicim biraz kötü ruh at. 10 tane attı daha atmıyor. Buz cadısı bu da güzel. Evet abi son 10 adet kaldı. Kötü ruh güzel. Güçlü buz o da güzel. Rastgele. Evet metal bekliyoruz. Bir metal bize kafi şu an. Şöyle çıkmadı ya. Gerçekten bir metal alamadık. Evet. 14 kötü ruh, 2 tane buz cadısı. Kuşak da atmadı. Şu son parayı da bitireyim gelin. Şöyle şunları da aldım. Yani toplamda 6,5 wonluk falan bir hidra sandığı açmış olacağız. 33-39 adet olacak. Hakim kuşağı asil bak. Bu çok güzel oldu. Geçerse çok güzel para kazanabiliriz. Hadi abicim bir şeyler at. Metal at. Hadi. Aha bir tane daha. Çok güzel. Güzel.
Evet. Şunları deneyelim. Şöyle geldim. Bir tane de depomuzda vardı. Bakalım. Umarım bir 19 emiş yakalarsak. Uf. Tık. Aa, yandı lan. Tık. Geçti. Güzel. Bakıyoruz hemen. 17 emiş. Olsun, 3 won. 2.80'de bu. Şöyle bir 6-6.5 yine çıkardık. Kötü ruhları harcasak mı, satsak mı? 10 tane de depoda var. Bakalım ne yapacağız? Satmaya çalışalım. Dostlar bilin bakalım neyi sattım. Yeşimi sattım 94 won, 60 eme. Şu yeşimi de çökertiyoruz hemen. Şuradan yeşim alıyoruz. Bunu deniyoruz. Yolumuza hatta şu arkadaştan alacağım. Bu arkadaşla konuşmuştuk. 36 won. Doğrudur. Aldık. Gidelim. Dostlar geldim. Biraz ısınalım. Vallahi geçmesi lazım. Eğer geçmezse bize çok iyi geçmiş olacak. Kalbim vallahi çok küt küt atıyor. Hadi abi lütfen. Lütfen ya, yüzümüzü güldür. Geç yeter. Yandı ananı satayım. Zarar. Zarar. Bunlar 45-50 won. Anasını satayım, yandı ya. Dostlar cama baktım. Şu HP olduğu için onu çok zor alırlar. Aha, Miko geçti. Güzel. Tek EP 80 won falan bu. 80 won, 102 won. Güzel bir zararımız var ama. Güzel bir zararımız var. Aynen. Zararımız güzel. Allah dönersek Yakut'tan döneriz. Şöyle geldik, sınıfta attık. Yandı. Bu da girdi. Kafayı yiyeceğim ben. <clears throat> Okul da başlıyor. Ben biraz ara vereyim bu simyaya. İyi girdi bize. Dostlar öncelikle bir süre simya kumarı gelmeyecek. Gelirse de nasıl olacak biliyor musunuz? 90 wonumuz mu var? 2 tane mat çekip yeşim onları üste atacağız. 15 won. Böyle yapınca çok fazla giriyor. Sonra kendimize gelmemiz uzun sürüyor. O yüzden böyle bir karar aldım. Bu çarı da kasacaktım yüksek level. Sonra Paskalya geliyor diye kasmamaya karar verdim. Bakalım duruma göre ayarlayacağız. Şunları bir açalım. Bir şey atıyorum. Büyülü metal kuşak attı. Çok güzel. Şöyle koyalım. 2 won çıktı. Zaten 2 wonluk falan açıyorduk. Şöyle kötü ruh atsın bize biraz da. Onlar da iyi para ediyor. Kötü ruh güzel.
Çıkar mı bir şey daha? Bir kuşak daha alabilir miyiz? Bir kuşak. Kötü ruh güzel attı bu arada. Bir kötü ruh daha çok güzel. Bir kuşak alsak güzel olur. Evet. Alamadık ama çok güzel bir açım oldu. Burası kaçtı? 6 mıydı? Bayağı güzel bir açım oldu. Devam. Şöyle bir dörtlü efsun nesnesi çektik arkadaşlar. Bir deneyelim şansımızı. Belki bir şey gelir. Aura için saklıyorduk bir epi ama zannetmiyorum. 6 ateş. 15 şimşek. Yok, tek başına iş görmez. 15 ateş. 1500 ipi, 10 büyü. Çok güzel. Çok güzel meleğlik bir zırh bu. Çok güzel. Şimdi dostlar şu Efsun bir 30-35 won ediyor. Şimdi biraz kafamızı toparladık. Ben toparladım. Daha doğrusu sizin için çok saniyeler geçti. Şimdi bu 78. Şöyle buna 80 diyelim. Bunu hiç saymayın. Şu da 10 won, 90 won. Sattığımız Terto'nun parası gitti. Oradan sildik. Zaten 94'e satmıştık. 94 60'a. Şimdi neyimiz gitti bizim? Terto yeşimimiz vardı. Doğru mu? Evet. Terto yeşim ne kadardı? 36 won. Şimdi oradan bir 36 won girdi bize. Bir tane yaktığımız için. Bu da 35 won. Ya zararımız var yine. Hani kendimizi avutmayalım da bir tık azalttık zararı. Dediğim gibi bundan sonra simya kumarına az gireceğiz. Çarımızı da kasmaya başlıyoruz dostlar. Kasacağız artık. Böyle bir şey bize lazımdı. İtemleri bozmayacağız bu arada, şu itemleri. Kattık itemleri. Yan çarımıza verir. Onunla da evente katılırız. Öyle zaten ekstra bir şey istemediğini gördük. Hani hasar atabiliriz. Hani bu çarla bu şekilde porkisi var, şeyi var. Bakalım neler olacak. Ben de heyecanlıyım. Şu petimiz kaçtı? 61. Aynen. Bunu da o çarımıza veririz. Kasmayız. Biz 70 günlüğü kasarız ya da direkt başarıyı alabiliriz diğer çardan. Hadi bakalım. Devam ki. Kuşağı satmışız dostlar. Hemen dedim patır kütür açalım şunları. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Hemen abi bize ne lazım? Bize ne lazım bakalım. Güzel bir şey atmadı la hala. Oha. Oha. Hemen gidiyoruz. Bir wonluk daha alıyoruz. Ne diyorsun, oldu mu? Bence oldu. Sizce? Tık tık tık. İlki boş. Tık tık tık. Kötü ruh 40 M. Tık tık tık. Boş. Tık. Kötü ruh 40 M. Cadı 30 M 70 M. Tık tık. Büyülü metal güzel. Parası çıktı. Çok güzel. Yine kar ettik. Yine kar ettik. Paramız olsa yine alırdım. 14, 20, 38 adet kötü ruh.
Çok güzel metallerimiz var. Şu kötü ruhları kullansak mı satsak mı falan. Kararsızım. Kuşağı denememek üzdü beni. Cadılarda biriksin. O cadılarla bir şeyler yapacağız. Dostlar 9-10'a şey satıldı. Yakut'u sattım 9.5'a falan. Biraz hidra açtım. Hatta şurada bir tane kalmış. Kötü ruh çıktı bir tık. Şöyle bizim de elmas ihtiyacımız olduğu için elmas deneyeyim dedim. Yandı. Evet güzel. Devam. Evet dostlar, geleceğiz biraz yeşil şans atacağız. Ben satmaktan vazgeçtim. Zaten bunlar bize tanesi 18M'e falan denk geliyor. Normalde 20M, 21M gitgide artıyor fiyatları. Açalım, belki bize kutsama atar, cadı atar, ne bileyim bekçiler atar, işimize yarar. Bakalım ne çıkacak. Dostlar harika bir açım oldu. 10 tane cadı çıktı. Bir tane kutsama, bir tane de bekçi. Bir kasma taktiğim var. Bakalım bunu kasarsak eğer bu bizim işimize çok yarayacak. Şu kutsamayı da atarız. Biraz daha açalım. Da şu çıktığı için açmayız biraz daha. Güzel oldu ya. Çok güzel bir açım oldu yani. 10 cadı, bir kutsama, bir bekçi harika oldu. Dostlar şöyle yan çarlarım 50 level üstü olduğu için günlük görevlerini yapıyorum şöyle. Biraz kor birikti. Açalım belki yakut falan bir şeyler alırız ama hiç atmadı yakut. Güzel. Şöyle bakalım sizlerle ne atmış. Bakalım ben ender çıkarsa yeniden açarım. Şöyle bir tane elmas deneyebiliyoruz. Şundan da deneyebiliyormuşuz. Şöyle attık aldık. Çok güzel. Şöyle şunu da aldık. Bu da güzel. 2 won falan almış olduk. Devam. Şöyle bir arkadaşımıza iyilik yapıyoruz. Bu zırhın ederi zaten 25-28 falan. Şöyle bir şey yaptık. Verelim, hayırlı olsun. Dostlar muskayı taktım gittim tüm parayla. Yeşim aldım. Şöyle birinciyi vurdum geçti. Çok güzel. İkinciyi vurdum geçti. Çok güzel. Üçüncüyü vurdum yandı. Olsun. Aha. Aha. Döndük. Döndük lan. Vallahi döndük. Saat 4 şu an döndük anasını satayım. 35 won. 43 won. 47 won. Ananı satayım. Döndük vallahi döndük. Tamam. Bugünün şeyi çıktı. Güzel. Devam. Dostlar arkadaşlarımız artı 6 yaptı. 7'ye demirci vuracağız. Zaten biz karımızı ettik sayelerinde. İnşallah geçer. Hadi abi ya.
Ah be. Kötü oldu, geçmiş olsun. Dostlar biraz depolamıştım. 20 M'den alıp. Bir 25 tane açalım. Belki bekçi çıkartırız. Çıkartana kadar açmayı düşünüyorum. Umarım kolay çıkar. Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi ikinci de çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel oldu bu. Jotuna girmeyi planlıyorum bununla. Yanına bir çar yapamadık ama olsun. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar zırhımız yoktu biliyorsunuz. Şöyle bir zırh buldum. Paramız var mı? Aa, hemen bozdurup geleyim. Şunu çekelim ya. Defansı yüksek çünkü 204. HP'miz 17-18K zaten yeter. Şunu alalım. Şöyle aldım geldim, hatta giyelim. Üf, fenasın ha. Şuna da bir hada bak ya. Şuna da bir artı efsun deneyeceğiz. Bunu bir tane arkadaştan aldım kötü ruh karşılığı. Ne geldi? Şeytan 10, Ork 20. Olmaz. Boşa gitti. Şöyle bir hesap oldu şu an. Defansımızın artması güzel oldu. Şöyle şunu da açalım bir. Kaç canımız oldu? 16.180. Sanki bir tık daha fazla oluyor canımız ya. Allah Allah. Güzel. 700 defansa ulaştık. Bu bizim için güzel. Bakalım bununla neler yapacağız. Sonunda biyolog görevimiz bitti. Geldik Baekgo'ya. Dedik ki kardeş bize şöyle 50 STR verir misiniz? Lütfen. Ve aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bize de bir şey verecekti. Bunu da açtık. Oo, ruh taşı harika. Diğer görevi alamıyorum diye biliyorum. 60 level son. 62 levelde biyoloğumuz bitik. Öyle oluyor yani. Sonuçta dağılamıyoruz. Hayırlı olsun. HVO. Mami'den bir söz. Dostlar gittim dedim son bir kez daha açalım. Çünkü pahalanmaya başlayacak gibi. 50 tane aldım Berke'den. 10 won'a. Şöyle açtık. Soğutma iksiri, kutsama parşömeni, demirci çok güzel. Şöyle ayırmaya başlayalım. Evet, saldırı iksiri, Çin havai fişek, ejderha sandığı. Güzel. Güzel abi. Saldırı iksiri, Çin havai fişek, kutsama parşömeni, ruh taşı, zihin taşı, bilgelik, ay ışığı, ruh taşı şu an kötü gidiyor. Güneş özütü, güneş özütü, Çin havai fişek, fasulye.
Fasulyeyi de ayıralım. Saldırı iksiri, hız iksiri. Hadi abi kor destansı ver, ne bileyim bir şeyler ver. Hiçbir şey vermiyor şu an. Kor destansı güzel. Sandık ver, bir şey ver. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel verdi. İki tane üst üste. Hadi bir ay taşı. Kor destansı bak, bu güzel. Hadi ya, yüzümüzü güldür. Son 13. Yüzlerce açtık ya. Yüzlerce artık. Yüzlerce. Biliyorsunuz. Nesneye efsunla. Şöyle bir tık yerini değiştiriyorum. Bir de şurada açayım. Bir de şurada. Yok, gelmedi. O ay taşını alamadık. İçinde kaldı. Tamam. Kor destansıları açalım. Şöyle yolladım. Geldik efsolara. Abi şöyle bir efso yakalasak çok güzel olur. Yakalayamamışız. Antikamız var mı? Hadi lan. Yakut olsun. Yakut da yok. Bir tane ender çıkmış. Güzel. Yakut. Umarım bir yakut alırız. Yakut alırsak işin rengi değişir. Şu ana kadar 2 won. 2,5. Abi çok kötü atmış lan. 2,5 won atmış beyler. Neyse bakalım ne atacak. Simya panelinde görüşmek üzere. Açıkçası hiçbir türlü çıkmıyor. Bir yakut alabiliriz. Bir de safir. Böyle umarım alırız. Aldık. Çok güzel. Şu da gel. Gelmedi bu. Biraz ıkınlık gibi oldu. 3 won 50 M. Aynen. 3 won 50 M dostlar. Çıkan bir şey var mı? Çıkan bir şey de yok vallahi. Güzel girmiş. Son kumarımızı yaptık. Hatta videoyu bölmeden şu efsunumuzu da atalım. Hemen zodyak şeyimize. Burada kasıyor, anlamadım vallahi. Şöyle geldik. Hemen alıyoruz. Şöyle bir 50 ort istiyorum. Yok amına der gibisiniz. Neden olmasın? Oo, çok iyi. Harika oldu. Devam. Bu bölümümüzü beğendiyseniz bir beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.